İlla cedela. Bunu neden böyle söylediler? Allah beyan ediyor. Sırf tartışmak için bunu söylediler. Evet. Ortalığı bulandırmak için bunu söylediler. Yani Allah'ın ayetlerini dinlememek, bununla beraber tartışmak için bunu böyle söylediler. Belhum kavmun hasimun. Evet, onlar husumetçi bir kavimdir. Düşmanca davranan bir kavimdir. Düşmanlığı seven bir kavimdir. Tartışmayı seven bir kavimdir. Evet. Allah müşriklerin özelliğini beyan etti. Husumetçi kavim, düşmanlığı seven kavim, tartışmayı seven kavim. Kim tartışmayı seviyorsa, düşmanlığı seviyorsa bilsin ki o müşrikin halidir. Müminin hali değildir. İn huve illa abdun. Evet. O yani Hazreti İsa sadece bir abd.